Emekliye 460 lira. Temmuz ayı zam ayı olacak. Milyonlarca emekli Temmuz zammının ne kadar olacağını merak ediyor. Temmuz'da emeklinin hem maaşı hem de ek ödemeleri artacak. 5 aylık enflasyon SSK ve Bağkur emeklisinin gelirinde 460 lirayı bulan artışın olacağını göstermekte. Bununla birlikte emekli sandığı kapsamındaki emekli doktorlar Temmuz ayında üçüncü bir zammı ilave ödemeleriyle birlikte alacak değerli izleyicilerimiz. Emeklilerin büyük bir merakla beklediği Temmuz zammı şekilleniyor. Önümüzdeki ay emekliler hem zam hem de ikramiye alacak. İşte emeklinin Temmuz zammı ile ilgili tüm gelişmeler videomuzda değerli izleyicilerimiz. İki artış birden var. 5 aylık enflasyona göre emeklilere %6.39 zam oranı oluşurken Merkez Bankası'nın Mayıs ayı beklenti anketinde yer alan TÜFE tahminine göre hem SSK ve Bağkur hem de memur emeklisine hepsine, yani tüm emeklilerimize %7.66 zam öngörülüyor. Maaşlar artacağı için bunun üzerinden %4, %5 oranında hesaplanan ek ödeme tutarları da değerli izleyicilerimiz artacak. %5 sınırı yükseliyor. Ayrıca %5 ek ödemeden yararlanma sınırı da değişecek. Şu ana kadar gerçekleşen enflasyona göre tüm emeklilere verilen ek ödeme %5 sınırı 1554 lira 72 kuruştan 1654 lira 72 kuruşa çıkacak değerli izleyicilerimiz. Buna göre maaşı 1654 liradan az olanlar %5, çok olanlar %4, maaşının %4'ü kadar ek ödeme alacaklar. 6 aylık enflasyona göre bu sınır daha da yükselebilecek. SSK ve Bağkur emeklilerine en az 1500 lira maaş ödenirken en yüksek maaş da ek ödeme dahil 7184 lira olacak değerli izleyicilerimiz. Önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz ve linkini paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.